Rafet Bey hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin ablacığım.
Ee, şimdi dün yayından sonra ben sana yayında defalarca sordum. Karını seviyor musun? Pişman mı oldun? Çünkü karın mahkemede ben onu istemiyorum dedi diye sen de erkek olarak belki gurur yaptın. Beni istemeyeni ben hiç istemem dedin. Anlaşmalı gibi bir celsede de boşandınız. Sonra sen eve gittin.
Evet.
Gittin, çoluk yok, çocuk yok.
Ben yedi aydır evdeyim zaten.
Nasıl?
Yedi aydır tek evdeyim.
Ha gene evdesin de ama çocuk sesi yok, karın yemek yapıyordu, o yok, bu yok derken.
Ne? Hangi karı yemek yapıyordu?
Hangi karın var?
Ben yapıyordum. Karı nerede yemek yapıyordu ya?
Ha sen karının ve çocuklarının boşluğunu hiç hissetmedin mi yani evden gittik?
Ya hissettim de ablacığım ben geç zaten eve yemek yemedim ben. Yedi ay yemek yemedim ki.
Hayır canım, lafın gelişi söylüyorum.
Heh.
Yani orası daha sıcak bir yuvaydı ya.
Ha pardon pardon özür dilerim. Evet.
Çocuklarla, karınla, seninle. E o gittikten sonra evde bir boşluk oldu. O zaman mı dank etti ya ben niye boşadım bu kadını? Keşke bu noktalara gelmeseydik. Çünkü benim sorularıma hep hayır sevmiyorum, istemiyorum falan gibi cevap verdin.
Evet doğru.
Ama yayın sonrası arkadaşlarımızla konuşmuşsun. Burada söylediklerinin tam tersini söylüyorsun.
Neyi söylemişim?
Çünkü biraz daha kendini rahat hissetmişsin.
Bir bakalım.
Daha gerçek Rafet olmuşsun duygularınla. Bir dinleyelim, izleyelim. Çünkü Hanife de canlı yayında ilk defa duyacak boşandığı kocasının onunla ilgili duygularını.
Ha. Ha tamam. Boşa boşa.
Rafet Sarıboğa aylar sonra Hanife'nin yüzünü ilk defa gördü, ısrarla boşandıklarını reddetti. Ama yayın sonrası ekibimize konuşan Rafet adeta içini döktü.
Gerçek mi, yalan mı? Ben bunun için geldim buraya. Ben çocuklarım için geldim. Bir, bir çocuk babasız büyüyemez. Ben babasız büyüdüm ya. Ben bir insanı sevdiğim için, kolladığım için, ailesine bakmadığı insanı kollamak için yaptığım için yani eğer ben kötüysem abi ben o zaman kötü bir insanım. on sene babası bakmadı, ben her türlü şeye katlandım. Çocuklarının mutluluğu için her şeyi katlanırsın. Ben seni kolladıkça sen başka bir şey yapıyorsan, bir camı kırarsan buz gibi dağılır, toparlayamazsın. Bu ufak değil, bir aile, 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 aile yıktıktan sonra bir toparlayabilir misin? Toparlayamazsın. Ben her zaman yut, sustum, yuttum. Dedim ki eşimdir, çocuklarımdır yani saygı duydum. Ben her işimi bıraktım ya. En güzel yerleri, kariyerimi bıraktım ya. Bak belki o da kendi konuma göre haklıdır. Yani bir şey demiyorum. Benim karşıma çık doğruyu söyle benim canıma. Ben doğruyu söylüyorsam ben her şeyi affederim. Ben hiç affetmeyeceğim bir şey yok. Allah affediyorsa ben, ben kimim ki ya? Yani çıkarsın oturursun konuşuruz. Dersin ki ya kardeşim benim de hatam vardı, senin de hatan. Ben, ben de hatalıyımdır. Ben dört bir insan değilim, ben insanım.
Çocukların için Hanife ile barışmaz mısın peki?
Bana ne yaptıklarımı anlatacak, ondan sonra konu, haksız yani bir şeyse şey yaparım, barışırım. Ben şimdi yalan konuşmayı sevmiyorum. Affedilmeyecek bir şey yok diyorum, affedilir. Ama önemli olan ne biliyor musun? İnsanın karşısına geçip özür dilemesi. Ya ben hata yaptım, gideyim ben özür dileyeyim. Ne kadar sevmeyebilirsin, insan ailesini sever. Sevmediği için insan için uğraşmaz. Niye ben buraya çıktım? Niye ben günlerce uğraştım? Ailem için geldim.
İşte şimdi gerçekleri söyledin.
Evet doğru.
Tamam, çocuklarını da tabii ki istiyorsun görmek ama bunun yanı sıra anladığım kadarıyla Hanife ile boşandığına pişmansın ve diyorsun ki ben e, barışırım.
Evet. Evet.
Ama affederim. O ne yaptı ki affedeceksin? Bir şey, babasının evinde o bir şey yapmadı ki.
Şimdi, şimdi ablacığım bak ben buraya çıkan bak Allah razı olsun sizden öğrendim. Şimdi ben nerede olduğumu bilmiyorum. İyi tamam da bu kadar şey Hanife'nin babası çok zengin. Yani şey, benzetmeyin. Nasıl oluyor? Bir gün Çayırova'ya geliyor, bir gün Darıcı'ya geliyor. Bir gün ben yedi ay boş durmadım.
Sen onları mı takip ettin? Onlar seni takip ettiğini söylüyorsun ama sen mi onları takip ettin bu kadar yere gittiklerini?
Ya ben geziyorum, bakıyorum belki bir yerde bulurum, belki bir yerde çıkar.
Ama kayınpederin evine gittin mi?
Ya, ya zaten benim kayınpederim bir adam hadi ona şey çıkar oğlum senin karını ben aldım götürdüm. Sen benim evimden al.
Sen evine gittin mi kayınpederinin?
Yok gitmedim, yalan mı konuşacağım burada?
E her yere gittim diyorsun da bir tek kayınpederin evine mi gitmedin yani?
Ya adresler orayı gösteriyor. Şimdi ben bakıyorum mesela adres
Nereden bakıyorsun adrese?
E-Devlet'ten.
E sen kayınpederin evini bilmiyor musun?
Ya biliyorum ben kayınpederime sormuşum, kayınçoma sormuşum. Ya böyle böyle diyorum. Adama hiç şey yapmıyor. Tamam ben şimdi nasıl şey yapayım? Adam kayınçom dese ya enişte senin karın babamın yanında. Hadi, hadi gel veya git dese gitmez miyim? Giderim ama üzerime oynanan oyunlar var. Yalan söyleyen, Rafet yalan söylüyor.
Üzerine oynanan oyunlar. Şimdi diyorsun ya sen kayınpederim beni kameraya çektiriyordu, takip ettiriyordu. Adam e, Çorum'da yaşıyor, sen Gebze'de yaşıyorsun.
Evet.
Adam evden çıkamıyormuş, e, rahatsızmış.
Kim çıkan? Oo çok rahatsızım maşallah maşallah.
Sen de diyorsun ki beni takip ettiriyor. Seninle arkadaşların hakikaten dalga geçiyorlar bence. Şimdi bir Hanife'ye dönelim. Ee, Hanife Çorum'da muhabirimiz Gamze var.
Dön dön dön. Nasıl, buradan kaçtın Çorum'a değil mi? Sahtekarlık ön, ön planda ya.
Sen buraya çıkınca başka bir adama dönüşüyorsun. Bak o öbür kamerayla çekildiğinde daha gerçek ve daha duygusaldın.
Gerçekten ya.
Ya duygusal ablacığım ama ben çocuklarım için çıktım ya.
Kadın senden boşanmış, baba evine gitmiş. Bundan daha normal ne olabilir?
Ya avukat bey, kadın benden boşa...
Babasının ev, sen de ilk bakman gereken baba evine gidip bakmamışsın. Bu kadar.
Evet bakmadım.
Çocukların için
Sonra da gidip Darıca'da karını çocuklarını aramışsın parkta bahçede.
Ya darıcıda aradım, Çayırova'da aradım, her tarafta aradım.
Ya niye Çayırova'da
ya asıl
Ya tamam.
gidip çok...
olması gereken yere gitmemişsin.
Tamam beni öyle yönlendirdiler. Niye şimdi ben yalan mı konuşuyorum? Beni öyle yönlendiremez.
Kim nereye yönlendirdi Rafet Bey?
Ya ben baktım. Bak bana ya giderken bana böyle diyor. Bak giderken gitmiş ama bana.
Ne diyor o böyle ya ne de ya ne diyor giderken?
Ne? Ya
Kim diyor asıl soru.
Şimdi ben Hanife'ye sorayım giderken ne demiş?
doktor doktor Ha, ha, de bakayım Arife Hanım.
Hanife merhaba.
Merhaba abla.
Hanife diyor ki ben e, orada burada aradım.
Mikrofon sende. Doğru söyle.
Do, tabii do, o kadın doğruları söylüyor zaten.
Doğruları söyle. Ha, ben yalancıyım tabii. Tabii ben.
Hayır sen de yalancısın demiyorum ama doğruları söylüyor kadın. Ee, Hanife sen evden çıkarken nasıl çıktın, nereye gidiyorum dedin kocana?
Efendim abla.
Ben evden nasıl mı çıktım? Kendi kovdu evden kendi abla.
He, ben kovdum ben.
Ha.
Doğru değil mi?
Sonra
Benimle kavga etti.
sa- saat kaçtı?
Bir insan.
E, gece yarısı mıydı? Çocuklar neredeydi?
Çocuklar evdeydi. dokuzda akşam üzeri.
Akşam gece...
Kendi elleriyle, kendi elleriyle çocuklarımın sırt çantalarını, okul çantalarını kendi koydu, kıyafetleri.
Ha.
Allah
Oradan
koymayacağım sen Allah çarpı.
Raf, Rafet bir saniye. Evet.
kendi elleriyle çocuklarıma dedi ki Allah yalan değil, ben yalan söylemek istemiyorum. Kendi elleriyle sırt çantalarına kendileri koydu.
Ya bir tane doğru konuşmuyorsun ki.
Oğlum bunu da al, al oğlum tabletinizi de alın, alın şunu. Defolun yanımdan gidin dedi. Ben artık sizi istemiyorum dedi. Ondan sonra çok özür dilerim, bir ağır bir şey söyledi. Şu an söylemek istemiyorum. Onu, o lafı söyledi. Sonradan da çocuk benim büyük Emir, dokuz yaşındaki olan, ağlaya ağlaya gittik.
Saat dokuz filan, akşam dokuz.
Akşam. Evet abla.
Peki yanında para var mıydı sizin yanınızda çocuklarla ilgili? Yani sen, çocuklar.
Sadece benim temizlik param vardı.
Ne, nereye gittin direkt oradan?
He.
Benim temizlik yaptığım yere gittim abla. Önce evet.
O gece orada mı kaldın?
Bomboş eve gittim.
O gece orada mı kaldın?
Me na, nerede kalabilirdim abla?
Biraz da ağla da duygusal ol biraz ya.
Ad, hayır, ben ağlamayı istemiyorum. Sadece benim kuvvetimden dolayı sesim gitti. Ben ağlamayayım.
Ha, goiterin var değil mi? Doktora git.
Ee, Hanife, o gece orada kaldın.
Efendim abla.
Kaç gece kaldın temizliğe gittiğin evde?
Ben zaten orada kaldım abla. Üstümü başımı zaten orada, evimi tuttum, orada kendim kaldım çocuklarımla.
Şeyde, Gebze'de.
Evini almayan, evi almayan insandan, evi terk, defol git bu evden diyen insandan ben bir daha o eve neden döneyim abla?
Hayır, dön, döndün demiyorum. Babanın evine gidinceye kadar Çorum'a. Ee, o gece gittin. Kaç gün Gebze'de kaldın?
Ben kendim tuttum orada, orada kaldım sürekli abla.
Ne yani nasıl, nerede tuttun?
Hayır, şimdi Çorum'dasın ya, Çorum'da baba evine, baba evine gidene kadar kaç gün
Çayırova'daki evimde kaldım.
Hayır, Çorum'da değiller, Gebze'deler.
kaldın orada? Hayır, Gebze'de ne kadar kaldı o
Evet. Evet.
Hayır, Gebze'de değilim abla.
evde?
Çayırova'dayım.
Ya neyse işte.
Ya şimdi adam seni gönderdi evden.
Hangi?
Temizlik yaptığın eve gittin ya. Hep onun evinde mi kaldın diyorum.
Evet. Evet abla.
E, bu yalnız yaşayan birisi mi?
Kimdi o?
İki çocukla seni nasıl kabul etti? Kim bu?
Kimdi, kimdi?
Kim abla?
O temizliğe gittiğin kişi kim?
Ha. Hadi bakayım.
Temizliğe gittiğim kişi mi?
Baktığın, yaşlı baktığın an...
Ya diyorsun ya bir eve gittim.
Çayırova'ya gittim, Çayırova'ya. Onun yanında kaldım.
Hayır. Hayır. O değil. Onu biliyor. O e, ablamda kaldım. O bizim o derecede.
Ablan.
Benim normalde benim
Ne çok ablam var maşallah.
Ya bak anlatamıyor muyum Hanife?
normalde
Adam sizi kapıya koydu ya. Kimin evine gittin o gece diyorum.
hiç kimsenin evine gitmedim. Sadece kendi temizlik yaptığım, tut, tuttuğum evimde kendim kaldım çocuklarımla.
Sen ne zaman o gece dokuzda ev mi tuttun?
Ha hadi.
Hayır.
Ne zaman tuttun evi?
Ha,
Benim komşumda
Bir
temizlik için sana
kaldım.
saniye hocam.
para vermişlerdi.
Bir saniye. Ne,
Tamam, anladım ben.
Bir dakika.
ne zaman tutmuştun o evi?
Ben orada komşumda kaldım. Ertesi günü sonradan oradan sonra komşumla orada dedi ki böyle dedi, yan binada zaten temizlik
Ha.
Salla yavrum salla.
yaptığım yer yan yana. Zaten orada direkt evimi tuttum, çocuklarımı oraya aldım, eşyalarımı da.
Ya Hanife, temizlik yaptım, evi tuttum diyorsun.
Ev tutmuş.
Evet.
Evet.
Nasıl yani, hemen ertesi sabah ev mi tuttun diyorum ben de.
Para. Ben para vermedim.
Evet.
Parayı nereden verdin?
Yani yanında temizlik parası kaç liran vardı senin?
Ben para vermedim sana.
Bir dakika Rafet ya.
Tamam abla.
Temiz, ben konuştum orada, ev sahibiyle konuştum.
Evet.
Benim sadece üzerime araba vardı. Arabanın üzeri, arabayı sattım abla, böyle böyle arabam vardı. Arabayı sattıktan sonra e, arabanın parasına kiralarımı veriyorum.
Yavrum o noktaya gelinceye kadar diyorum. Ertesi gün o evi temizledin, eşya yok, şey yok, kapkacak yok.
Abi çok komik ya.
Nasıl girdin iki çocuklu o eve diyorum. Ben zannettim ki çıktın babanın evine gittin.
Ben o eve komşumda kal. Abla komşumda, hayır komşumda kaldım iki gece.
Evet.
Sonradan da tut, orada temizlik yaptım, evi tuttum.
Tamam da komşun kim senin?
Sen o eşyalarını falan nasıl aldın peki?
Arabayla, benim arabayla.
Ben eşya almadım. Orada sadece bir koltuk takımı vardı abla.
Benim arabayla taşıdın ya. Benim arabayla taşıdın, beni kandı.
Ya Rafet Allah aşkına bir dur ya. Koltuk takımı vardı, evet.
Evet abla, orada sadece bir koltuk takımları vardı. On-, onlarla sonra da benim e, annemin ailemin yaptığı yatak döşeklerim vardı. Onları arabaya koydum. Kabımı kaşığımı koydum. Şu an orada o evde kalıyorum.
Peki senin kendi ara- e, araban mı var?
Benim üzerime bu icralı olduğu için, bankalara icralı olduğu için benim üzerime araba yaptı.
Evet doğru.
Peki sen araba kullanıyor muydun?
Araba yap,
Yani çat pat kullanıyordu.
araba kullanmayı bilmiyordum.
Nasıl sattın arabayı? E, araba Rafet'in evinin önünde durmuyor muydu? Nasıl götürdün de sattın?
Kendi, kendi kullandı.
Nasıl gitti? Nasıl gitti?
Kim kullandı?
Ben seni evine kadar mı götürdüm? Soruyorum.
Hayır. Bu e,
Eşya, bir dakika, bir dakika. Ben söyleyeyim. Eşya, ben dedim, yaşlı kadının yanına gidiyorum. Bir eşyalarım var. Ben havlu verdim sana, tabak verdim. Hatta dedim ki, abla gelecek, arabayı götürecek dedim. Çocuklar orada oynuyor, hevesi geldi.
evet geldi.
Ha, a, he, geldi götür.
Evet geldi, götürdüler.
Hangi abla götürdü?
Hangi ablamı götürdü? Bunu sen benim çocuklarım da biliyor, sen de biliyorsun.
Ben nereden bileyim ya?
Onu es
Ben ablam söylüyor, ben biliyorum ya.
Bir şey bir şey daha soracağım. Peki arabayı götürdü Rafet, kullandı, sattınız.
Evet.
Arabanın parasının tamamını sana mı verdi Rafet?
Evet.
Ben araba satın haberim yok.
Tam ben kendim sattım, kendim kullandım abla. Çünkü boş evde kimse yoktu. Çocuklar mecbur almam lazımdı eşya.
Ya arabanın anahtarı kimdeydi? Kullanamıyorum diyorsun. Evin önünde duran araba.
Bundaydı. İş, işten geldi, arabayı iş yerinde bıraktı. Birkaç gün iş yerinde bıraktı. Kendisi getirdi, kendisi eliyle eşyaları koydu.
Dur, evet.
Kabımı, kaşığımı, öteberi.
Evet koydum. Ben yalan yok koydum.
Dedi git de
Ben git.
Arabayı nereye koydu?
Caddeye.
Arabayı val arabayı
De caddeye bıraktık, abla gelecek dedi.
Arabanın anahtarı kimdeydi?
bunun üstündeydi.
Sen nasıl sattın arabayı? Anahtarı ondaysa alan adam neyle gitti arabayla?
Abla işin doğrusunu sana söyleyeyim. Ben normalde arabayı iyi kötü kullanıyordum bak.
De e doğrusunu anlat artık ya, ağzınızdan laf alamıyorum yani.
Kullanmıyor değil, iyi kötü kullanıyorum. Abla hayır, arabayı normalde iyi kötü kullanıyorum.
Mantıksız konuşuyorsunuz çünkü.
Bak iyi kötü kullanıyorum bak.
Evet. Arabayı kaçırdın mı yani?
İyi kötü kul...
Anahtarı
Evet, kaçırdı,
Hayır
alıp arabayı mı kaçırdın?
evet.
kaçırmadım. Hayır kaçırmadım.
Kaçırdı, evet.
Nasıl gitti araba?
Kaçırdın, kaçırdın.
Ben arabayı kaçırmadım. Ben kaçırsam,
Rafet bir dakika susar mısın?
Tamam abla.
Evet.
ben zaten arabayı kaçırsam iki tane arabanın anahtarı var. Ben direktmen zaten çilimi, çocuğumu, her şeyimi alır kaçırırım.
Hayır, araba benim iş yerimdeydi.
Kendi ellerine eşim.
O yüzden.
Yedek anahtar da sende miydi yani?
Var, evet.
Onu mu diyorsun?
Evet.
Yedek anahtar bende değildi. Eve de kendisi kendisi ev.
Evdeydi. Evdeydi. Yalan konuşma. Evde.
Yok. Hanife sen de bazı şeyleri bence doğru söylemiyorsun.
Evet.
Şimdi anladım.
Yemin ediyorum hayır.
Ben, ben anlatayım mı abla?
Araba kendi kendine e, anahtarsız araba satılır mı yahu?
Bir e, bu arkadaşın mı vardı Hanife, sen ayrılınca sana sahip mi çıktı?
Abla bak anahtarına
Evet, söylesin.
nasıl?
Ya nasıl?
Peki Hanife bir şey söyleyeceğim. Rafet diyor ki ben isterim, barışmak da isterim.
Yok tövbe, bu saatten sonra istemem
Asla.
Ha?
onu.
Asla.
Ben de asla istemem. Ses yalanlarını...
Asla.
Şimdi bir dakika. Arabayı iş yerine ben dört ay yatırdım. Niye eve bakmak için? Bak Hanife, ben kendi iş yerimde yatırdım. Niye oraya gidip alamazdın? Çünkü benim haberim olmadan. Bana geldin, arabayı getir, arabayı getir. Ben de dedim ki yaşlı kadının yanına gidiyorum. Çocuklar heves edin. Arabayı ben getirdim.
Ha, ve anahtarı verdin.
Dedi ki eşyaları koy, ben götüreyim.
O da götürdü sattı. Peki. Tamam. Hanife sen barışmak istemiyorsun, doğru mu?
Asla.
Ben senin yalanlardan sonra hiç barışmam. O kadar yalan söylüyorsun ki. Yani bir dürüst ol ya insanlara karşı.
Peki. Ama çocukların istediği zaman gelip görebilecek. Şu anda da babanın yanında.
Abla zaten çok özür dilerim abla.
Şu anda babanın yanında kalıyorsun çünkü doğuma çok az kaldı.
Evet.
Yeni gitti zaten.
Doğru mu?
Evet abla, on on beş günüm kaldı.
Tamam. Ama çocuklarını geldiğinde sorunsuz bir biçimde görecek.
Kurban oldum zaten çocukları ben her hafta gösteriyorum ben.
Yandaki kadın kimdi? Yandaki kadın kimdi? Aynur kimdi Aynur?
Rafet, sana ne artık boşandığın kadın yanında
Kendi istemedi.
Tamam abla. Gitsin.
Aynur olur, Maynur olur.
Abla ben zaten bak ben de sana işin doğrusunu söyleyeyim mi?
Gitsin abla. Aman abla, aman abla gitsin.
Bu ne, ne amaçla oraya çıkıyor? Bu bir.
Ben çocuklarıma amaçlı çıktım.
Ben zaten kaç aydır ben zaten boşanmışım.
Senin amaçlı çıkmadım.
Niye bu böyle ne amaca çıkıyor?
Sahtekar dalavere yapıp boşandın.
Bu ne oraya çıkıp da kendi kimin ne?
Benden, benden uzak ol, Allah'a yakın ol.
Peki tamam, çocuklarını göreceksin. Teşekkür ederim.
Abla görsün, ben görmesin diye demiyorum ki, ben zaten gösteriyorum.
Teşekkür ederim. Tamam. E, gör, görev.
Kendisi istemedi abla.
Tamam, teşekkür ederim. Bay bay.